Cengiz Han'a İslam tebliğ edildi mi?
Buhara'da Cengiz Han bir İslam alimini karşısına alır ve İslamiyet'i sorar. İşte İslamiyet'in esaslarını sorar. Hazreti Peygamber'e sorar. Der ki işte nedir bana İslam anlat. İslam alimi Hazreti Peygamber'e anlatınca Cengiz kendince bir çıkarım yapar ve bizdeki şaman gibi, haberci gibi düşünür. Çünkü şamanizmde de gök tengiriyle konuşan bir şamandan bahsedildiği için ona tamam der. Namazla ve oruca eyvallah, onlara da kafasına yatar ama yatmadığı tek şey hacca gitme. Normalde Cengiz der ki bütün her yer, bütün dünya Tanrı'nın, belirli bir yere giderek Tanrı'ya hizmet etme ya da ibadet etme çok aklına yatmaz ve haccı yasaklar. Ama biz biliriz ki Cengiz o da her başı sıkıştığında kendince Tanrı'yla konuşmak veya onunla ibadet etmek için Burhan Haldun dağlarına gidiyor. Kendisinin özel bir yeri olmasına rağmen Müslümanların haccına müdahale ediyor.